Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın kaleme almış olduğu Amerika Günlüğü köşesinde Hilal'in sorusu Trump'ın hayali başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Eğer Steven Spielberg'ün The Post filmini henüz izlememişseniz yazıya ara verip önce filmi seyredin, sonra yazıyı okumaya devam edin. Çünkü gazetecilik nedir, devlet medya ilişkileri nasıl olmalıdır sorularına önemli bir cevaptır bu film aynı zamanda. Amerika Günlüğü'ne iki yıl önce vizyona giren bir filmle başlamamın nedeni ise Erdoğan'ın son Amerika seyahati. Malum olduğu üzere Erdoğan on üç Kasım'da Washington'a geldi, protestolar eşliğinde Beyaz Saray'a gitti, Başkan Trump'la uzun bir görüşme yaptı. İki lider arasındaki basın toplantısında ise Hilal Kaplan, Donald Trump diyaloğu damga vurdu. Hem Trump hem de Erdoğan bağımsız gazetecileri sevmediği için basın toplantısında soru imkanı sadece yandaş isimlere verildi. Erdoğan bu tercihini adı Kabataş Yalanı ve Pelikan Çetesi'yle özdeşleşen Hilal Kaplan'dan yana kullandı. Hilal Kaplan ise A B D Başkanı'na Y P G yöneticisi Mazlum Kobani'nin Beyaz Saray'a davetine dair bir soruyu yöneltti. Trump da soruya siz gazeteci olduğunuza ve Türk hükümetine çalıştığınıza emin misiniz diye cevap verdi. Tabii sosyal medya yıkıldı. Yandaşlar Hilal Kaplan'a övgüler düzerken yandaş olmayan kitle ise Trump Hilal Kaplan'ın gazeteci olmadığını bir görüşte anladı dedi. Peki gerçekte ne oldu ve bu konu neden önemli? Önce Trump'ın Hilal Kaplan'a neden böyle dediğine bakalım. Gerçekte Hilal Kaplan'ın gazeteci olmadığını, kariyerinde Kabataş yalanı ve Pelikan darbesi gibi yüz kızartıcı işlerin olduğunu tabii ki Amerikalılar da biliyor. Ancak burada yaşanan durum farklıydı. Şöyle ki Erdoğan Trump'la Oval Ofis'te yaptığı görüşmede A B D'nin Y P G ve Mazlum Kobani ile olan ilişkisine dair eleştirilerini dile getirdi. Trump ise içeride dinlediği eleştirileri bir de basın toplantısında soru adı altında Hilal Kaplan'ın ağzından dinledi. Bu durum normalde özgür gazetecileri sevmeyen, Erdoğan gibi yandaş medya kurabilmenin hayaliyle yaşayan Trump'ın bile dikkatini çekti. Düşünün, Erdoğan'ın ağzından dinlediğiniz şeyleri basın toplantısında birebir gazetecinin ağzından dinliyorsunuz. Trump muhtemelen kendisine bir emrivaki yapıldığını düşünüp tepkisini dile getirdi. Yani ortada Hilal Kaplan'ın dediği gibi bir şaka yoktu. Türk tarafı kapalı kapılar ardında dile getirdiği eleştirilere istediği cevabı alamayınca medya aracılığıyla bir oldu bitti yapmaya çalıştı. Hilal Kaplan'a sorması için verilen detaylar Türkiye'nin resmi bilgi notundaydı.
Özetle meşhur polemiğin hikayesi böyle. Erdoğan Trump'a bir emrivaki yapmak için Hilal Kaplan'ı kullandı ama Trump'ın en az kendisi kadar kurt olduğunu unuttu. Başkan Trump'ın medya ile ilgili fikirleri malum. Özgür ve bağımsız gazetecileri sevmiyor. Kendini eleştiren, icraatlarını sorgulayan gazetecilere vatan haini suçlaması yapıyor. Göreve geldiği günden bu yana yandaş medya kurabilmenin yollarını arıyor. Fake news tabirinin bu kadar bilinir olmasını sağlayan da Trump. Kısacası Erdoğan'ın Türkiye'de yaptığı medyayı ele geçirme, muhalif gazetecileri hapse atma ya da sesini kesme, yandaş medya kurabilme ve sıkı sansür politikalarını A B D'de yapmak isteyen bir Trump var. Bir başka ifadeyle Trump'ın hayalini kurduğu şeyi Erdoğan başardı. Bu açıdan Trump'ın Erdoğan'a hayran olduğu sır değil. Bu görüşünü çeşitli ortamlarda dile getirdiği biliniyor. Ancak Trump'ın şanssızlığı Türkiye değil, A B D başkanı olması. Çünkü A B D köklü bir basın özgürlüğü geleneğine sahip. A B D Anayasası'nın birinci ek maddesi en geniş haliyle basın özgürlüğünü düzenliyor. Dahası Yüksek Mahkemenin basın özgürlüğüne yönelik çok önemli kararları var. Mesela geçen yazıda bahsettiğim gibi A B D başkanı ve siyasiler gazetecilere hakaret davası açamıyor. Siyasilerin yasal olarak böyle bir hakkı yok. Trump'ın talihsizliklerinden birisi de A B D medyasının tarihi. Çünkü köklü bir medya geleneğine sahip olan A B D medyasının ilginç bir devlet-medya ilişkisi geçmişi var. Öncelikle A B D Anayasası'nın mimarlarından James Madison'a kadar uzanan bir bekçi köpeği kültürü yaygın. Burada kasıt medyanın iktidarı toplum adına denetlemesi. Amaç, gücü elinde toplayan siyasilerin tiranlığa dönüşmesine izin vermemek. Nitekim A B D tarihi bu misyonun çok parlak örnekleriyle dolu. Tabii ki tüm siyasiler medyanın bu denetim ve kontrol misyonundan mutlu değil. Medyayı kontrol altına almak, milli ve yerli gazeteciler yetiştirmek niyetinde olan ilk isim de Başkan Trump değil. Medya hükümet gerginlikleri deyince akla ilk gelen örnek şüphesiz otuz yedinci A B D Başkanı Richard Nixon'la New York Times arasında yaşanan Pentagon Papers haberine dair kavgadır. Girişte bahsettiğim, eğer filmi izlemişseniz zaten konuyu biliyorsunuz. The Post filmine de konu olan haber yüzünden Nixon gazetelere sansür getirmeye çalıştı. Mahkemelerden kararlar aldı. Hatta yeri değil ama Erdoğan'ın kurduğu yandaş medya modelinin mucidi aslında Nixon'dır. Nixon, Alo Fatih hattı kurmayı planlamış ama A B D medyasının ayağa kalkması nedeniyle hayata geçirememiştir. New York Times'ın Vietnam Savaşı'ndaki resmi gerçekleri anlatan haberine karşı Başkan Nixon, devlet sırrının ifşası iddiasıyla mahkemeye gitti.
Nixon haberleri engellemek için yerel mahkemelerden karar çıkartmıştı ama gazetede temyize gidince konu yüksek mahkemenin önüne geldi. Yüksek mahkeme ise bugün halen referans olarak kabul edilen kararında Başkan Nixon'a hayır dedi. Mahkeme gerekçesini yazarken bugün her gazetecinin kulağına küpe olması gereken şu ifadeye de yer verdi. Basın yönetilenlere hizmetle yükümlüdür, yönetenlere hizmetle değil. Gerçi şu hatırlatmayı da yapalım. Yüksek Mahkeme bu kararı verdi ama A B D medyası zaten Beyaz Saray'a bayrak açmıştı. Nitekim New York'un o dönemki yayın yönetmeni bizim tek sorumluluğumuz okurumuza karşıdır. Devlete karşı sorumluluk diye bir şey yoktur demişti. Associated Press'in ünlü yöneticilerinden Walter Mears da devletin ve yöneticilerin işi sırlarını korumak, bizim işimiz de onları açığa çıkarmaktır demişti. İster cumhuriyetçi ister demokrat olsun söz konusu olan basın özgürlüğü olunca tüm A B D medyası aynı safta toplanıyor. Mesela sıkı Trump destekçisi Fox T V, ezeli rakibi C N N'in Beyaz Saray muhabirine yasak getirilince açıktan Trump'a cephe almıştı. Bugün medya dünyasının Oscar'ı olarak kabul edilen Pulitzer ödülleri de aslında nitelikli gazetecilerin demokrasi için hayati öneme sahip olduğu fikrinden çıkmıştı. New York World gazetesinin sahibi Joseph Pulitzer'in muktedirleri denetleme misyonuna inanıyordu. Pulitzer, onun döneminde yaygın olan sarı gazetecilik akımına karşı çıkarcı basın kendine benzeyen insan yığını üretir diyerek tepki koymuştu. Bugün dünyanın en saygın gazetecilik okullarından biri kabul edilen Columbia Üniversitesi Gazetecilik Fakültesi Pulitzer'in vasiyetine uygun olarak kuruldu. Pulitzer ödülleri de gazeteciliğin bu denetim misyonuna katkı için başlatıldı. Nitekim Pulitzer ödüllerini alan haberlere bakarsanız hepsinin bu denetim misyonuna uygun yapılmış haberler olduğunu görebilirsiniz. Mesela New York Times'ın A B D'nin Vietnam Savaşı ile ilgili halka yalan söylediğini ortaya çıkaran Pentagon Papers haberi, Başkan Nixon'ı istifaya götüren Watergate skandalı haberi, The Guardian'ın A B D'nin N S A aracılığıyla yaptığı gizli ve yasa dışı dinleme ağını anlatan haberi böyle haberlerdi. Vatanseverlik ya da vatan hainliği tartışması bize özgü değil. Yani yandaş olmayan gazetecilerin vatan haini damgasını yemesi sadece Türkiye'de görülmüyor. A B D tarihinde de bunun çok örneği var. Başkan Nixon dahil birçok başkan kendi çizgisine girmeyen medyayı vatan haini olarak suçlamış. Bush dönemi de bu tartışmanın en çok yapıldığı zaman dilimlerinden birisi. Amerikalı siyasetçilerin emekli olduktan sonra anılarını yazmaları yaygın bir gelenek.
Bu kitaplar medya hükümet ilişkilerine dair çok çarpıcı itiraflar da barındırıyor. Mesela Baba Bush döneminde Beyaz Saray Sözcüsü Scott McMillan, medyanın Bush yönetimine karşı gerektiği kadar cesur olmadığını anlatıyor. McMillan kitabında eğer medya yeterince cesur olsa ve vatan haini damgası yeme pahasına Bush yönetimine sorulması gerekenleri sorsaydı bugün bu halde olmazdık diye yazmış. Nixon ve Kennedy gibi başkanların görevden ayrıldıktan sonra keşke medya zamanında daha cesur olabilseydi serzenişlerinde bulunduğu biliniyor. Amerikan medyasına kılavuz olan felsefe ise Washington Post'un efsane yayın yönetmenlerinden Ben Bradlee'ye ait. Geçtiğimiz yıllarda hayatını kaybeden Bradlee artık adıyla özdeşleşen "gerçekler sizi özgür kılar" derken şunu da ekliyor. Vicdanlı ve adaletli şekilde gerçeği yazdığı sürece gerçeğin ortaya çıkmasının sonuçları hakkında endişelenmek gazetecinin işi değildir. Bir ülke için hiçbir gerçek uzun vadede yalanlar kadar tehlikeli değildir. Sonuç itibarıyla Hilal Kaplan, Trump'ın siz gazeteci olduğunuza ve Türk hükümetine çalışmadığınıza emin misiniz tepkisine keşke diye cevap verdi. Kaplan'ın kariyeri ve yaptıkları ortada olduğu için devlete çalışma isteği şaşırtıcı değil. Ancak gazeteciliğe giriş kitaplarında Bilal'e anlatır gibi şu anlatılır. Gazetecilik iktidarların propagandasını yapmak değil, vatandaşı bilgilendirmek ve iktidar üzerinde halkın denetim gücü olmaktır. Dahası devlete çalışmak bir gazeteci için utanç vericidir, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.